Merhaba arkadaşlar. Hayatınızda kalıcı olumlu değişiklikler yaratmak mı istiyorsunuz? İyi alışkanlıklar edinmek için doğru yerdesiniz. Hedef belirlemek, iyi alışkanlıklar inşa etmenin ilk ve en kritik adımıdır. Net hedefleriniz olduğunda enerjinizi ve dikkatinizi nereye odaklayacağınızı bilirsiniz. Bu sayede motivasyonunuz artar, ilerlemenizi takip etmek kolaylaşır ve başarıya ulaşma olasılığınız yükselir. Peki, iyi alışkanlıklar için net bir yol haritası nasıl oluşturulur? İşte size birkaç önemli adım. Net ve spesifik hedefler belirleyin. Ne istediğinizi tam olarak tanımlayın. Örneğin, daha sağlıklı olmak yerine haftada üç gün otuz dakika yürüyüş yapmak gibi hedefinizi belirleyin. Ölçülebilir olmalı. Hedefinize ulaşıp ulaşmadığınızı nasıl anlayacaksınız? Yürüyüş örneğinde olduğu gibi bunu takip etmek kolaydır. Ulaşılabilir hedefler koyun. Gerçekçi olmayan hedefler motivasyonunuzu düşürebilir. Başlangıçta küçük adımlar atın. Zaman çizelgesi oluşturun. Hedefinize ne zaman ulaşmak istediğinizi belirleyin. Bu bir aciliyet hissi yaratır. Büyük hedeflerinizi daha küçük, yönetilebilir adımlara bölün. Her adım için bir zaman çizelgesi belirleyin. Örneğin, her sabah on dakika kitap okumak gibi küçük bir alışkanlıkla başlayabilirsiniz. Unutmayın, sabırlı olmak ve istikrarlı bir şekilde ilerlemek önemlidir. Küçük başarılarınızı kutlayın ve yol boyunca karşılaştığınız zorluklardan ders çıkarın. İlerlemenizi takip etmek için bir günlük veya uygulama kullanabilirsiniz. Hedeflerinizi belirleyin, iyi alışkanlıklar inşa edin ve hayallerinize doğru ilk adımı bugün atın. Daha fazla ipucu ve motivasyon için bizi takip etmeyi unutmayın.